Birçok aktivite bulabilirsiniz. Zaten okulda da düzenleniyor. Yabancı kişiler olmaya başlıyor ve duyduğunuz kelime Türkçe değil artık İngilizce oluyor. Bu noktada öğrenmeniz açısından e, çok güzel oluyor.
O kadar imkanınız var, o kadar çok yapabileceğiniz şey var ki. Mesela Work and Study'ye gelen bir öğrencinin bakış açısı nasıl oluyor? Neye göre yani Work and Study'yi tercih etmeli sizce bir öğrenci?
Yani İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız bir kere Work and Study bu noktada gerçekten iyi bir program. Neden? Zaten yurt dışına geliyorsunuz. Direkt e, ağınız tamamen yabancı kişiler olmaya başlıyor ve duyduğunuz kelime Türkçe değil artık İngilizce oluyor. Bu noktada öğrenmeniz açısından e, çok güzel oluyor. E, zaten work kısmı da oldukça güzel bir kısım. Burada yaşam maliyetlerinizi fazlasıyla karşılayabiliyorsunuz. E, istediğiniz her yerde çalışabilirsiniz. Size verilmiş bir çalışma izni oluyor. E, bu noktada iş görüşmeleri gerçekleştirip günün sonunda bir işe girdiğinizde bütün ma- masraflarınızı da karşılayabilirsiniz.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.